Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle çok lezzetli bir kadayıf tatlısı yapacağız. Öncelikle sesim için kusura bakma çünkü bir bahar nezlesi yaşıyorum. Baharlarda genelde aynı şeyi yaşarım. Videolarımı çektiğim için de seslendirmek istedim. Tekrar özür dilerim sesim için. Malum kısıtlamalardan dolayı çok fazla taze kadayıf bulamıyoruz. Bulduğum kadayıf çok taze değildi. O yüzden çok az suyla şöyle bir nemlendirdim. Bu kısım önemli. Kadayıfı şöyle bir nemlendirirsen yaş haline, eski haline geri döner ve daha güzel, daha gevrek bir sonuç alırsın. Aklında bulunsun. Şöyle çok fazla değil, 2 çorba kaşığı kadar suyu şöyle bir ekledim, karıştırdım, dinlenmeye aldım. Tereyağımı tepsime ekledim ve 1 çay kaşığı kadar pekmezle karıştırıp tepsiye yaydım. Tepsiye bol yağ eklemek önemli çünkü kadayıf yağlanmaz. Kadayıfı çok takipçili arkadaşlar var. Kadayıfı bol yağ döküyorlar sıcak ve şöyle bir karıştırıp hamurlaştırıyorlar. Daha sonra da kızartıyorlar. Bu kesinlikle yapılmamalı. Tepsiye bol yağ ekleyin ama kadayıfı yağlamayın. Cevizimi tepsime şöyle bir güzel yaydım. Orta büyüklükte bir ceviz ekledim buna. Tam ceviz de koyabilirsin ama biraz doğranmış ceviz daha iyidir. Hem dağılmama konusunda hem de görüntü konusunda güzel gösterir. Ceviz şöyle bir kızarıyor o yağda. Sonra şerbeti de ekleyince enfes bir lezzete kavuşuyor. Kesinlikle bu kısmı yapmanı öneririm. Hele ki özel bir gün için yapıyorsan mutlaka alta bir ceviz yay. Cevizlerimi yaydım. Şöyle biraz daha yağımdan gezdireceğim. Yağım güzel bir sade yağ. Bu arada sade yağ yapılışında eğer izlemek istersen benim tarifimde aşağı yorum olarak yaz. Ben en müsait zamanda güzel bir sade yağ videosu da çekerim inşallah. Kadayıfı eşit kalınlıkta şöyle güzelce yayıyoruz. Döne döne, tepsi döndüre döndüre her tarafına eşit olacak şekilde kadayıfı bir kat yayıyoruz. Daha sonra güzelce bir sıkıştırıyoruz. Sıkıştırma konusu biraz önemli. Çünkü kadayıfın dilimlediğimizde çok dağılmasını istemeyiz. O yüzden sıkıştırma konusunda eğer dikkat edersek kadayıfı dilimlediğimizde çok bir sıkıntı yaşamayacağız.
Malzeme miktarlarını aşağıya yazacağım. Sen aşağıdaki miktarlara bakıp ona göre karar verebilirsin. Tepsim benim 40 santim çapında. Ona göre bir tepsi ayarla. Yarım kilo kadayıfı 50 santim ya da büyük bir fırın tepsisine yaymak istersen incecik olacaktır. Veya daha küçük bir borcama yerleştirmek istersen bu sefer de kalın olacaktır. Tepsi ölçülerine dikkat edersen ölçü verilen kurabiye gibi değil de daha böyle kek gibi şeylerde daha güzel sonuç alacaksın mutlaka. Bastırma aparatı olarak ben balık tavasının kapağını kullandım. Eğer sende aynı tepsiden bir tane daha varsa onun dibiyle güzelce sıkıştırabilirsin. Ben de sadece bu tepsi var. O yüzden böyle bir şey kullandım. Sen eğer bu kapak gibi başka bir şey yoksa pasta servis tabağıyla da tersiyle de güzelce bastırabilirsin. Yeter ki bastır. Çok da neyle bastırdığın önemli değil. Şöyle ortasına güzelce bir ufak çekilmiş ceviz ekleyeceğim ben. Bu kısım eğer altı bol ceviz koymuşsan çok önemli veya elzem değil ama ben ortasına da şöyle biraz yaymak istedim. Tarifimi bu esnaya kadar izlediysen yorum yapıp abone olursan çok mutlu olurum. Çünkü senin yorumların, beğenilerin ve orada varoluşunu göstermem benim daha çok tarif çekmeme, daha güzel şeyler araştırmama ve bu hasta halimle bile senin için tarif seslendirmeye yönlendiriyor. Yeter ki orada ol, yeter ki orada olduğunu göster. Ben her zaman inşallah en güzel tarifleri senin için arar bulur ve çekerim. Eğer bu videoyu izlediysen ben bayram için başka çok güzel tarifler de çektim. Bayram tatlıları playlistimi yukarıda bir köşeye bırakırım. Eğer istersen oradan da diğer tatlılara ve diğer tariflerime bakabilirsin. İkinci katını da yine aynı şekilde eşit bir şekilde yayıp iyice bastırıyorum elimden geldiğince. Bu arada bu bezin orada oluşunun sebebi yansımamak.
İyice bastırdığım tepsime üzerine şöyle bir kere daha yağ gezdiriyorum. Çevirdiğim zaman tepsime biraz daha yağ ekleyeceğim. Bu yağ miktarı fazla gelebilir sana ama inan ki kadayıfçılar kadayıfı yağda kızartıyorlar resmen. Bol yağ ekliyorlar. O yüzden bu yağ miktarı kadayıfçılarınkine göre çok çok az bile. Çok fazla yağ ekleyip kızartıp yağını dökebiliriz. Hatta ben öyle bir tarifte çekeceğim size inşallah. Sizin için güzel bir kadayıf ocağı aldım. Hem künefeyi hem de düz olan kadayıfı yapacağız. Ama bu bayram o ocağı elde edemeyecekler. Her yer kapalı olduğu için çekmek istemedim. Ama bayramdan sonra inşallah o düz olan kadayıfı, ocakta kızaran kadayıfı da hep beraber yaparız. Kadayıfımı 180 derece fırına aldım. Güzelce kızarmaya bıraktım. Bu esnada şerbetimi yapıyorum. Şerbetim birebir 3 su bardağı su, 3 su bardağı şeker yetecektir. Ben biraz fazla yaparım genelde şerbeti bulunsun diye. 4 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı su ekledim. Benim şekerimde bir sorun var, bir hile var gibi hissediyorum. Çünkü asla şerbetim koyulaşmadı bütün yaptığım tatlılarda bayram boyunca. O yüzden su miktarını bir tık daha az ekledim. Eğer sen de açık şeker aldıysan ve bu konuda şüpheleniyorsan gerçekten şüphelenende haklısın. Çünkü açık şekerlerde mutlaka sorun oluyor ben aldığım zaman. Kadayıfım kızardı. Tepsiyi şöyle bir sallayıp kadayıfı çıkabileceğine emin olduktan sonra çevirdim. Şöyle çevirdim. Çok güzel bir görüntü oluyor cevizi böyle alta yayınca. Bu arada seslendirmemi tekrar geri dönüp izlemeyeceğim. Çünkü sesimin çok kötü olduğunun farkındayım. Eğer izlersem ve dinlersem geri yayınlamamaktan korkuyorum. Tekrardan çok çok özür dilerim sesim için. Ama yapacak bir şey yok. Eğer yayınlamasaydım da içimde kalırdı. Tatlımı tekrar fırına alıyorum. Bir 15-20 dakika daha kızarttım. Şöyle belli oluyor zaten. Yalnız geri fırına aldığın zaman mutlaka 170 dereceye düşür. Cevizleri yakmak istemeyiz. Sadece altının kıtırlaşmasını isteriz. O yüzden biraz daha alt katmana, yani tam ortaya değil de biraz daha aşağıya, fırının dibine yakın koy ki altı kızarsın, üstü biraz daha az kızarsın. Şerbetim oda sıcaklığında, buz gibi değil. Tatlım da bir 10 dakika kadar dinlenmiş bir tatlı. Kaynar eklemiyorum. Kadayıfçıların kaynar dökmesinin sebebi bol yağda kızartıp ocakta yaptıkları için iyice kıtırlaşıyor ve kaynar ekleseler bile yumuşama olmuyor. Ama fırında yapılan kadayıfta yumuşama sorunu oluyor. O yüzden eğer fırında kızartıysan kadayıfını ılık ekle. Yani Tatlım biraz dinlenmiş ve şerbetini oda sıcaklığında ekle. Eğer tepside ocakta kızarttıysan o zaman istediğin gibi kadayıfçılar gibi kaynar dökebilirsin. Tatlım biraz dinlendi. Şimdi dilimleyip servisini yapacağım. Gerçekten çok enfes bir tatlı oluyor. Eğer hem de çok pratik, yani dakikalar içinde hazırlayıp fırınlayıp hazırlayabilirsin ve çok fazla dinlenme süresi de yok. Bayram günü sabahleyin bile yapabilirsin. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer tatlıyı beğendiysen aşağıya küçücük bir yorum bırakırsan veya tatlı ile ilgili veya herhangi bir önerinle ilgili bir şeyler varsa aşağıya yazabilirsin. Onları okur ve mutlu olurum. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.